Şimdi sevgili gençler, ısı ile öz ısı ilişkisi nasıl açıklayacağız? Karşımızda karmaşık bir ekran var. Bu karmaşık ekran arkadaşlar, şimdi zihnimizde olabildiğince basit hale getirmeye çalışalım. Şimdi ilk önce sol tarafta iki tane kap görüyoruz. Bu kapların birinin içerisinde arkadaşlar su var, diğerinin içerisinde alkol var. Bunlar tabii en temelde farklılıkları nedir arkadaşlar? Bunlar farklı cins maddeler oldukları için bunların öz ısıları da birbirinden farklı. Suyun öz ısısı 1, alkolün öz ısısı 0,7'dir. Yani suyun öz ısısının alkolün öz ısısından daha büyük olduğunu görüyoruz. Madde miktarlarına baktığımız zaman hacimsel olarak arkadaşlar bunlar birbirlerine eşit. Hacimleri eşit. Yani kapta aynı seviyeye kadar sıvıyla doldurulmuşlar her ikisi de. İlk sıcaklıklarına bakıyorum arkadaşlar. İlk sıcaklıkları da 20'şer santigrat derece. Sonra altlarına özdeş ısıtıcılar koymuşum. Özdeş ısıtıcı ne demek? Daha önce de ifade ettik bunu. Eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren ısıtıcılardır. Örneğin her bir dakikada 10 jül ısı verdiğini farz ediyoruz. Her iki ısıtıcımız da bir dakika geçtikten sonra maddemize 10 jüllük ısı enerjisi veriyor. Özdeş olduğu için her iki ısıtıcı için de bu aynı şey geçerli. Şimdi ilk sıcaklıkları eşit, madde miktarları eşit, kaplar özdeş, sıvı miktarları yani hacimsel olarak birbiriyle aynı, ısıtıcılarımız özdeş, her şey özdeş, sadece ne farklı arkadaşlar? İçerisindeki madde cinsleri farklı. Birinde su var, birinde alkol var. Şimdi bunu tablo halinde yazmışım ikinci bölümde, şu bölümde. Su ve alkolle ilgili bilgiler mevcut arkadaşlar. Burada suyumuzun ilk sıcaklığı 20 dereceydi. Aynı şekilde alkolümüzün de ilk sıcaklığı 20'şer dereceydi. T neyin sembolüydü T? T sevgili arkadaşlar sıcaklığın sembolüydü. O zaman T ilk ne anlama gelir? Adı üstünde ilk sıcaklık. T son ne anlama gelecek o zaman? T sonda arkadaşlar ısınma bittikten sonraki son sıcaklık. Yani ısıtıcı çalıştırdık ya altında. Bu çalıştıktan sonraki son sıcaklık değerimiz. Şimdi su içinde ilk sıcaklık değeri 20 idi. Son sıcaklık değerimiz 60. Alkol içinde ilk sıcaklık değerimiz 20 idi. Alkol içinde son sıcaklık değeri 60. Yani bunların sıcaklıklarındaki değişim miktarları da birbiriyle aynı. Her ikisinin de sıcaklığı 40 derece ne yapmış arkadaşlar? Artmış. Bu tablodan anlayacağımız bu.
Şimdi gelelim önemli olan şu bölüme. Geçen sürelerle ilgili sevgili gençler, biz şunu biliyoruz artık. Öz ısısı büyük olan maddedeki sıcaklık artışı nasıl gerçekleşecek? Yavaş gerçekleşecek. Öz ısısı küçük olan maddedeki ise arkadaşlar sıcaklık değişimi hızlı gerçekleşecek. Bu yüzden de bu yavaşlık ve hızlılık geçen süreleri etkileyecek. Öz ısısı büyük olan suyun 60 dereceye ulaşma süresine 12 dakika demişiz. Tabii ki bunlar arkadaşlar afaki rakamlardır. Gerçeği yansıtmamaktadır. 0,7 olanın yani alkolün hızlı gerçekleşeceğini bildiğimiz için 60 dereceye ulaşma süresi 8 dakika. Şu sürelerdeki farklılık tamamen neylerle alakalı? Öz ısılarıyla alakalı. Ve şimdi geldik artık en son noktaya, depoladıkları enerji miktarlarına. Her ikisi de 20 dereceden 60 dereceye çıktı. Birisi arkadaşlar 12 dakikada bu süreye ulaşırken diğeri 8 dakikada ulaştı. Peki 12 dakika boyunca suyumuz bu ısıtıcıdan ne aldı? Isı aldı. Eğer her bir dakikada 10 jüllük ısı enerjisi alıyorsa 12 dakikanın sonunda kaç jüllük ısı enerjisi almış olur? 120 jüllük ısı enerjisi almış olur. Diğer taraftan alkole baktığımız zaman alkol 8 dakika boyunca bu ısıtıcının vermiş olduğu ısıya maruz kaldı ve 8 dakika boyunca ısı aldı. Her bir dakikada 10 jüllük ısı enerjisi alıyorsa 8 dakika sonunda arkadaşlar kaç jüllük ısı enerjisi almış olur? 80 jüllük ısı enerjisi almış olur. O zaman artık biz burada bir yorum yapmamız elzem hale geldi. Peki yorumumuz ne olacak? İlk sıcaklıkları, madde miktarları aynı olan farklı cins sıvılarda arkadaşlar sıcaklıklar eşit olsa bile öz ısısı büyük olanın depoladığı enerji miktarı ne olur? Fazla olur. Bu cümleyi uzatmayalım. Sıcaklıkları eşit farklı maddelerde öz ısısı büyük olanın depolamış olduğu ısı enerjisi daha fazla olacak. Bu 60 derece için de böyle, 20 dereceyken de böyleydi arkadaşlar. Yani 20 dereceye iken suda mı daha fazla ısı enerjisi vardır, alkolde mi daha fazla ısı enerjisi vardır? Cevabımız tabii ki arkadaşlar yine aynısı olacak. Öz ısısı büyük olanın depoladığı ısı enerjisi miktarı daha fazla olur şeklinde yorum yapacağız. Yani burada sudaki ısı enerjisi miktarı alkoldeki ısı enerjisi miktarından daha fazladır. Çünkü suyun öz ısısı alkolün öz ısısından daha nedir? Büyüktür. Sıcaklıkları eşit, miktarları aynı olan maddelerden öz ısısı büyük olanın depoladığı ısı enerjisi daha fazla olur şeklinde yorumumuzu da arkadaşlar buraya yazıyoruz. Evet, var mı sorusu olan?
Yok.
Güzel. O zaman geçiyorum ikinci bölüme. Kütle ile ısı arasındaki ilişki. Birincisinde neyi konuştuk arkadaşlar? Isı ile özısı. İkinci başlığımızda ısı ile kütle ilişkisini konuşacağız. Bu da yine oldukça basit arkadaşlar. <clears throat> Önce tanıyalım. İki tane kap var elimizde. Bu kapların her ikisinde de bu sefer ne kullanılmışız? Su kullanmışız. Yani buradaki iki maddede su olduğuna göre, cinsleri de aynı olduğuna göre bunların öz ısıları ne olur arkadaşlar? Birbiriyle aynı olur. Ancak birisinde 50 mililitre, birisinde 100 mililitre su var. Yani madde miktarları bu sefer birbirinden farklı. Yani ikinci kapta <clears throat> birinci kaba göre iki kat daha fazla sıvı bulunmakta, su bulunmakta. İlk sıcaklıkları yine 10'ar derece. Yine ısıtıcılarımız özdeş, her bir dakikada 10 joule ısı enerjisi veren ısıtıcılar. Tablomuzu inceliyoruz. 50 mililitre olan 100 mililitre olan şeklinde ayırmışız. Yani miktarı az olan, miktarı çok olan da diyebilirsiniz bu noktaya. 50 mililitre olanın ilk sıcaklığı 10. 100 mililitre olanın da ilk sıcaklığı 10 derece. 50 mililitre olanın son sıcaklığı 50 dereceyken 100 mililitre olanın da son sıcaklığı 50 derece. Yani her ikisi de 40 derece sıcaklık artışı yaşamış. O zaman şimdi soruma geçiyorum. Sizce arkadaşlar miktarı az olan mı 50 dereceye hızlı ulaşmıştır, miktarı çok olan mı hızlı ulaşmıştır?
Az olan.
Az olan hocam.
Az.
Tabii ki de arkadaşlar miktarı az olan sıvı çok daha hızlı bir şekilde sıcaklık artışı yaşayacağından dolayı sevgili arkadaşlar 50 derece çok daha kısa bir sürede ne yapar? Gelir. Geçen sürelere baktığımız zaman arkadaşlar 50 mililitre olan 5 dakikada 50 dereceye gelmişse 100 mililitre olan 10 dakikada 50 dereceye gelebilmiş. Yani son sıcaklıkları aynı olsa da geçen süreler birbirinden farklı. Çünkü bunların madde miktarları birbirinden farklı. O halde depolanan enerjilere baktığımız zaman arkadaşlar 50 mililitre olan 5 dakika çalıştı ısıtıcımız. O halde depoladığı enerji miktarı 50 joule. 100 mililitre olan sıvıda ısıtıcımız 10 dakika çalıştı. O halde depoladığı enerji miktarı 100 joule. Şimdi gelelim sonuç ve yorum kısmına. İlk sonucumuz ne arkadaşlar? Biz ne dedik? Miktarı az olan ne yapar? Daha hızlı ısınır.
Hızlı ısınır.
Peki bu hızlı ısınması öz ısısının düşük olmasından mı kaynaklı? Hayır.
Hayır.
Çünkü bunların öz ısıları aynı zaten. Şimdi peki neyden kaynaklandı? Miktarının az olmasından.
Az olmaz.
O zaman ilk yorumumuza baktığımız zaman ilk sıcaklığı eşit olan aynı maddelerden kütlesi az olan daha ne yapar? Hızlı ısınır diyoruz. İkinci yorumumuza geçiyorum. Sıcaklıkları aynı olan aynı maddelerden, burayı tarif ediyor.
Kütlesi büyük olanın depoladığı ısı enerjisi de ne olur? Fazla olur. Kütlesi büyük olan madde daha fazla ısı enerjisi depolamış olacak. Basit bir örnekle bunu ifade etmek gerekirse arkadaşlar.
Ama hocam daha fazla ısıtıldığı için daha fazla değil mi?
Bir saniye. Şu örneği bir yapayım. Şimdi elimde 50 mililitre su, 100 mililitre su var. Madde cinsleri aynı. Sıcaklıkları da aynı. Ve ben bunların içerisinde ne eritmek istiyorum arkadaşlar? Buz eritmek istiyorum. Hangisinde daha fazla buz eritebilirim? Şimdi benim buz eritebilmem için neye ihtiyacım var? Isı enerjisine ihtiyacım var. Bana da soruda diyor ki daha çok buz eritebilirim. Hangisinde? O zaman cevap aslında basit. Hangisinde daha çok ısı varsa, hangisinde daha çok ısı varsa o kapta daha fazla buz eritebilirsin.
100 mü?
Biz ne dedik az önce arkadaşlar? Aynı maddelerden, ilk sıcaklıkları aynı olan aynı maddelerden kütlesi büyük olanın taşıdığı ısı enerjisi miktarı da ne olur? Büyük olur. O halde diyeceğiz ki burada kısaca 100 mililitre olan kapta daha fazla ne eritebiliriz? Buz eritebiliriz. Tabi bu kadar soruyu uzatmaya da bilir. Mesela öncül olarak sorabilir. Bir bardak suda mı, bir sürahi suda mı daha fazla buz eritebilirim? Cevap basit.
Bir bardak.
Cevap basit.
Bir sürahi.
Bir sürahide. Bir sürahi suda. Niye? Çünkü kütlesi arttıkça, madde miktarı arttıkça sahip olduğu ısı enerjisi miktarı ne yapıyordu arkadaşlar? Artıyordu. Dolayısıyla biz bir sürahi suda daha fazla ne eritebiliriz? Buz eritebiliriz. Şimdi söyle Akif. Bir şey demeyecek sanırım. Geçiyorum o zaman. Üçüncü başlığımız arkadaşlar öz ısı ile sıcaklık değişimi arasındaki ilişki. Öz ısının sembolünü hatırlayalım tekrardan. Küçük C harfiydi arkadaşlar. T harfi de sıcaklığın sembolüydü. Şimdi T ilk az önce de söylediğimiz gibi ilk sıcaklığı ifade etmede kullanıyoruz. T sonu ise arkadaşlar son sıcaklığı ifade etmede kullanıyoruz demiştik. Biz bu ikisi arasındaki farkı mutlak değer olarak alırsak arkadaşlar maddedeki sıcaklık değişimini alırız. Ve sıcaklık değişimi arkadaşlar bir miktar belirttiği için her zaman değeri pozitif olur. Bu yüzden aslında son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkartıp mutlak değerini alıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin mesela bu maddenin son sıcaklığı, bir maddenin son sıcaklığı eksi 5 derece olsun. İlk sıcaklığı da 15 derece olsun. Peki bu maddedeki sıcaklık değişimi kaç derecedir arkadaşlar?
20.
Evet, 20 derecedir. Değil mi sıcak değişimi? Mesela eksi 20 derece sıcaklık değişimi diyebilir misin? Diyemezsin.
Hayır.
O zaman senin boyunun uzunluğu eksi 10 santimetre gibi bir şey olur bu. Boy uzunluğu yani miktar belirten şeyler nasıl ki sıfırdan daha küçük olamıyorsa arkadaşlar, bu da miktar belirten sıcaklık değişimi sıfırdan daha küçük olmaz.
Mutlak değer.
O yüzden buranın hep mutlak değerini alıyoruz. Sıcaklık değişim miktarını bulurken. Arkadaşlar sıcaklık değişim miktarını matematiksel bir sembol olan şu üçgen işaretiyle gösteriyoruz ki bu üçgen ne demek? Delta demek. Peki delta ne demek matematikte? Fark demek arkadaşlar. Peki fark nasıl bulunur? Fark iki değer birbirinden çıkartılarak ne bulunur arkadaşlar? Fark bulunur. Peki buradaki T ne demekti? Sıcaklık demekti. Aslında delta T ne anlama geliyor arkadaşlar? Sıcaklık farkı anlamına geliyor. Sıcaklık farkını nasıl bulursunuz? İki değeri ilk değerle son değer arasındaki çıkartma işlemi yaparak farkı buluruz. Yani bu da son sıcaklık ile ilk sıcaklığı birbirinden çıkarttığımız zaman arkadaşlar biz neyi bulmuş oluyoruz? Delta T'yi bulmuş oluyoruz. Delta T ne demek? Sıcaklık değişimi demek. Sıcaklık değişimi ile öz ısı arasındaki ilişkiyi zaten biliyorduk arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Çünkü en başta bunu açıkladık zaten. Bir maddenin öz ısısı büyükse sıcaklık değişimi arkadaşlar hızlı mı olur, yavaş mı olur?
Yavaş ol.
Yavaş olursa sıcaklık değişim miktarı ne olacak o zaman? Az olacak. Öz ısısı küçükse sıcaklık değişimi hızlı olur. Hızlı olursa da bu sefer sıcaklık değişimindeki miktar da bu sefer ne olur arkadaşlar? Fazla olur diyoruz. Şimdi burayı bir toparlayalım arkadaşlar. Q ısının sembolüydü. Alınan ya da verilen ısıyı biz Q harfiyle gösteriyoruz. M İngilizce mass'tan geliyordu. Kütle demekti. C öz ısı demekti. Delta T ise arkadaşlar sıcaklık değişimi demekti. Şimdi dikkatlice burayı dinliyoruz gençler. 3 sayfada gördüğümüz şeyi şurada bir özetleyelim. 3 tane ayrı sayfada gördük çünkü burayı. Bir maddeye verdiğiniz ısı miktarı artarsa sıcaklık değişimi artar mı azalır mı arkadaşlar?
Çalışan şeyleri alın canım.
Bu ısı miktarı. Isı miktarı artarsa sıcaklık değişimi ne yapar gençler? Artar mı azalır mı?
Artar.
Artar.
Verdiğiniz ısı artıyorsa o zaman sıcaklık değişimindeki miktar da ne yapar? Artar. Tam tersi verdiğiniz ısı azalıyorsa sıcaklık değişimindeki miktar da ne yapar arkadaşlar? Azalır.
Azalır.
Misal 10 jül ısı enerjisi veriyorsun. Mesela arkadaşlar suyun sıcaklığı 2 derece artıyor.
20 jül ısı veriyorsun. Suyun sıcaklığı 4 derece artıyor. Demek ki verdiğin ısı miktarı arttıkça sıcaklık değişimindeki miktar da ne yapıyor arkadaşlar? Artmış oluyor. Bu yüzden sıcaklık değişimi ile verilen ısı miktarı nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır. Diğerlerine baktığımız zaman M neydi? Kütle. Peki kütle büyüdükçe bir bardakta bir sürahi örneğini hatırlayalım. Kütle büyüdükçe sıcaklık değişimi hızlı mı olur, yavaş mı olur?
Yavaş olur.
Hızlı.
Yavaş olur değil mi kütle büyüdükçe? Bunun yavaştır. Kütlesi küçük olanın sıcaklık değişimi hızlıdır. Yavaş olursa miktarı ne olur peki? Az mı olur, fazla mı olur? Değişim miktarı.
Fazla. Ha,
Fazla.
Şimdi sıcaklığı yavaş artıyorsa miktarı da az olur.
Az. Az.
Sıcaklık hızlı artıyorsa miktarı, değişim miktarı da ne olur?
Fazla.
Fazla olur. Şimdi kütlesi çok olan da miktar az, yani sıcaklık değişimi az. Kütlesi az olan da sıcaklık değişimi arkadaşlar. Şurayı yanlış yazmışız. Fazla. Demek ki kütle arttıkça sıcaklık değişimi azalıyor. Kütle azaldıkça sıcaklık değişimi artıyor arkadaşlar. Bu da orantımızın nasıl olduğunu söylüyor bize. Ters işlediğini gösteriyor. Kütleyi arttırırsan sıcaklık değişimi azalır diyor bize. Aynı şey kim için de geçerli? Öz ısı için de geçerlidir. Öz ısısı büyük olan madde arkadaşlar yavaş ısınacağından dolayı sıcaklık değişimi az olur. Ters orantı. Öz ısısı büyük olan madde hızlı ısınacağından dolayı sıcaklık değişimi fazla olacaktır. Bu yüzden yine bunun ne olduğunu söylüyoruz? Ters orantı olduğunu söylüyoruz. Zaten bakın burada şu ifade pay şeklinde yazılmış. Ama buradaki ifadeler nereye yazılmış? Paydaya yazılmış. Niye? Çünkü bunlar nasıl orantılı? Ters orantılı. Şimdi bunları formül haline getireceğimiz zaman arkadaşlar doğru orantılı olanlar çarpım olarak yazılır ki çarpımlar pay kısmına yazılacaktır. Ters orantılı olanlar da arkadaşlar bölüm kısmına yazılır.
Bölü.
Bölüm olarak yazılır. Bölümler de paydaya yazılır. Eşitliğimiz kim peki? Delta T. Delta T eşittir. Doğru orantı olan Q. Q'yu pay kısmına yazıyoruz. Bölü kütle çarpı öz ısı. Toparlarsak arkadaşlar bu formülü şu M çarpı C payda da ben bunu eşitliğin diğer tarafına atmak istiyorum. Eşitliğin bu tarafındayken paydadaysa eşitliğin diğer tarafına geçtiğinde nereye geçecektir arkadaşlar? Pay kısmına geçecektir. Yani üste çıkacaktır. Yani bölümden çarpıma geçecek. O zaman ne olacak arkadaşlar eşitliğimiz? Q eşittir kütle çarpı öz ısı çarpı delta T yani sıcaklık değişimi. Arkadaşlar bu formül LGS'de kesinlikle karşınıza çıkmayacak olan bir formül. LGS'de ne çıkar peki karşınıza? Çıkacak şeyi söylüyorum. Alınan ya da verilen ısı miktarı artarsa sıcaklık değişimi ne yapar? Artar.
Artar.
Bu şekilde bir ifade çıkar. Aynı şey aslında buradaki formülden de bu yorumu çıkartabilirsiniz ama LGS sizden bunu istemiyor. LGS formülden bunu çıkartmanızı değil, direkt bu yorumu yapabilmenizi istiyor.
Zaten hocam neredeyse hiçbir formülü saymıyorlar.
Aynen öyle. Bu formülleri zaten hepsini lisede kullanacaksınız. Keşke sorsalar çünkü formül çok basit arkadaşlar. Bakalım. Kütlesi 10 gram. Kütle neydi? M. Suya 100 kalori ısı enerjisi verilmiş. Isı enerjisi neydi? Q. Sıcaklık değişimi delta T kaç derece olur? Bu bilinmiyor. Suyun öz ısısı kaçmış arkadaşlar? 1. Senin formüle sadece verilenleri yerine yazmak kaldı arkadaşlar. Q kaçmış? 100'müş. M kaçmış? 10'muş. C kaçmış? 1'miş. Zaten soruda benden delta T'yi istiyor. 100 eşittir 10 çarpı delta T.
10. 10.
10'u kaçla çarparsam 100 yapar? Delta T kaçmış arkadaşlar?
10.
10 derece. Demek ki siz 10 gramlık bir suya 100 kalori ısı enerjisi verdiğinizde sıcaklık değişimi ne oluyormuş arkadaşlar? 10 derece. Yani sıcaklığı 10 derece artıyormuş. Ama yine dediğimiz gibi bu soru tipinin LGS'de çıkma ihtimali yok arkadaşlar. Hocam bunu niye anlatıyorsunuz o zaman bize? LGS'de çıkmayacaksa beni niye oyalıyorsunuz diyebilirsiniz. Sevgili gençler, benim tek bir var.
Test kitap.
Hayır, şu anda anlattıklarım soru bankalarında da çıkmayacak muhtemelen. Yorum kabiliyetinizi arttırmak. Bu konunun ne kadar derinliğine vakıf olursanız yorum kabiliyetiniz de o kadar ne yapacaktır? Artacaktır.
Hocam yani ezber konusu.
Bu ünitenin hatta bu yıl fen bilgisi öğretim programının arkadaşlar düşündüğümüz zaman öğrencilerin en zorlandığı bölüm öz ısı ile ısı alışverişi bölümü diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ikinci sırada da bu dördüncü ünitenin ilk bölümü yani periyodik sistem, fiziksel kimyasal tepkimeler kısmı geliyor. Yani bu
Hocam bence basınç daha zor.
öğrenciler arkadaşlar en çok bu dördüncü ünitede takılıyorlar. Yani siz dördüncü üniteye kadar olan kısmı hallettiysek bundan sonrası Allah'ın izniyle çok kolay bir şekilde yokuş aşağı ineceğiz arkadaşlar.
Hocam ilk üç ünite aslında kolaydı.
Yani
Bu ünite zor.
şimdi bu öz ısıyı arkadaşlar,
Ya o da çok zor değil mantığını anlayınca.
öz ısıyı ısı alışverişiyle bir noktalayalım artık. Öz ısı konusu da bir bitsin. Şimdi ısı alışverişi diyor ki bize sıcaklığı farklı olan iki madde birbirine temas ettiğinde ısı alışverişi yaparlar. İki maddenin ısı alışverişi yapabilmeleri için arkadaşlar ilk kuralımız bunların neyi farklı olacak? Sıcaklığı farklı olacak. Bakın kütlesi farklı olacak demiyorum. Veya öz ısısı farklı olacak demiyorum. Yani farklı cins maddeler olmak zorunda değiller. Aynı cins olsa farklı cins olsa ilk kuralımız ne arkadaşlar? İki maddenin de neyi farklı olacak? Sıcaklığı farklı olacak. Sorularda sizin kafanızı karıştırmak için diyecekler ki sahip oldukları ısı miktarları farklı olan iki madde birbirine temas ediyor. Bunlar arasında gerçekleşen ısı alışverişi ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar ısı miktarları farklı olan da demiyorum bakın. Neyi farklı olan diyoruz? Sıcaklığı farklı olan. Sevgili gençler, sıcaklığı aynı olan, mesela şuradaki örnekleri bir hatırlayalım. Az önce anlattığımız örnekleri. Mesela burada iki maddenin sıcaklığı aynıydı değil mi? Ama bunların sahip oldukları ısı enerjileri miktarları birbirinden farklı olabilir. Isı enerji miktarları birbirinden farklı olduğu zaman ısı alışverişi yaparlar mı? Yapmazlar. Peki bunların ısı alışverişi yapabilmesi için nelerinin farklı olması lazım? Sıcaklıklarının farklı olması lazım.
Isılan.
Şimdi ben bu iki maddeyi birbirine dokunduğu ısı alışverişi yaparlar mı gençler?
Yap.
Hayır.
Yapmazlar. Neden? Çünkü bunların sıcaklıkları eşit. Sıcaklığı eşit olan maddeler birbirine dokunsalar da ısı alışverişi yapmazlar. Peki sıcaklığı farklı olan maddeler ısı alışverişini ne zamana kadar yapıyorlar? Sonsuza kadar mı? Hayır.
Eşitleninle kadar.
Son sıcaklıkları eşit olana kadar. Bakın yine şunu söylemiyorum. Son ısıları eşit olana kadar falan demiyoruz. Son sıcaklıkları eşit olana kadar diyoruz. Son sıcaklıkları eşit olsa da sahip oldukları ısı miktarları farklı olabilir. Benim için önemli değil arkadaşlar. Biz neye bakıyoruz? Taneciklerin ortalama hareket enerjilerine bakıyoruz. Çünkü taneciklerin ortalama hareket enerjisi bana neyi veriyor arkadaşlar? Sıcaklığı veriyor. Yani sıcaklıkları eşit olana kadar bu ısı alışverişi ne yapar? Devam eder. Ve ısı akışı kimden kime doğrudur? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur.
Sıcaktan sonra.
Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru. Grafiğimize bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Mesela K maddesinin ilk sıcaklığı 70, L maddesinin ilk sıcaklığı 10 santigrat derece.
Kır.
Şimdi K maddesi L maddesine ne yapacak?
L daha soğuk olduğu için ısı verecek.
Isı verecek.
L, K maddesini düşündüğümüz zaman K maddesi ne yapıyor arkadaşlar? Isı kaybediyor değil mi?
Evet.
Isı kaybeden maddenin sıcaklığı ne yapar?
Evet.
Azalır.
Düşer.
Azalır.
Şu an K'nin sıcaklığı azalıyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde L'yi düşündüğümüz zaman L maddesi ne yapıyor? Isı alıyor. Isı
Isı alıyor.
Isınır.
alan maddenin de sıcaklığı ne yapar? Artar. Peki biri artıyor, biri azalıyor. Bunlar ne yapacaklar arkadaşlar? İki maddenin de sıcaklığı birbirine eşit olduğu zaman bu ısı alışverişi ne yapacak?
40'da belli.
Bitecek.
Durur.
İki maddenin son sıcaklıklarının eşit olduğu yere arkadaşlar biz denge sıcaklığı diyeceğiz. T denge. T sıcaklık, denge, denge sıcaklığı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bu denge sıcaklığı kaç olur? Kaç olur gençler?
40.
Nasıl yaptım bunu?
70 artı 10 bölü 2.
70 artı 10 bölü 2 ihtimaller dahilinde. Burada arkadaşlar son sıcaklık 40 sadece olabilir diyoruz. Kesin değil arkadaşlar. Neden? Mesela K maddesi 1 tonsa, bir arabaysa, L maddesi ise 1 gramsa, yani bir nohut tanesi ise, sence 1 tonluk arabanın sıcaklığı bir nohut tanesi yüzünden 30 derece birden düşer mi?
Hayır.
Düşmez değil mi? Demek ki burada kütle de önemli arkadaşlar. Peki ne diyeceğiz hocam biz burada son sıcaklık için? Son sıcaklık arkadaşlar her ikisi arasında olur. Denge sıcaklığı ikisi arasında bir yerdeki tüm değerleri ne yapacaksınız? Şu an için kabul edeceğiz arkadaşlar. Eğer bize kütlelerle ilgili böyle bir bilgi verilmişse en fazla kütleyi de işin içine katıp bir yorum yaparız. Ama denge sıcaklığı arkadaşlar sizin için bilmeniz gereken ilk ve son nokta ki sıcaklığı büyük olan ile sıcaklığı küçük olan arasında herhangi bir değer olarak kabul ediyoruz. Tamam mı burası?
Hocam soruda kütleleri eşit derse 40 diyebiliriz değil mi?
Kütleleri eşit dese
Yani.
de burada madde cinsleri de önemli. Madde cinsleri de eşit, kütleleri de eşit derse işte o zaman senin yaptığın gibi ne yapabilirsin?
Hmm,
Aritmetik ortalamasını alabilirsin. Yani 70 artı 10 bölü 2 40 diyebilirsin.
tamamdır.
Ama bunun için tekrar ediyorum. Hem madde cinsleri aynı olmalı hem de kütleleri aynı olmalı. Evet gençler, dersi bitiriyorum. Var mı sorusu olan? Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.